Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Hüseyin Oyun Konik kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin altı Mobile'in Galatasaray kariyerinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Dünkü videoda maalesef Fenerbahçe'ye çok acı bir şekilde mağlup olmuştuk hatırlayacağınız üzere. Bugünkü maçımız ise Kocaeli ile Kocaeli Spor'la Galatasaray Kocaeli Spor'la oynayacak. Kendi evinde Rams Park'ta Ali Sami Yen'de. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu maçta mutlak ama mutlak üç puan kurtarmamız lazım. İşler istediğimiz gibi gitmiyor. O yüzden bu maçı net bir şekilde kazanmamız lazım. Net bir şekilde hem de. İşte Ali Sami Yen, işte Ali Sami Yen Rams Park. Tıklım tıklım dolu. Haydi Cimbom haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Singo, Davinson, Eren Elmalı, Torreira, Lemina aradan Osimhen, top direkte patladı. Victor Osimhen, Singo içeriye, Osimhen'in rövaşatası. Jovanić'te kaldı. Show. Şöyle bir kaydık, alamadık. Muhammed'den Singo. Singo çıkmadı hoca top. Çıkmadı, çıktı dedi maçın hakemi. Haydi Cimbom haydi. Muharrem Cihan. Sane kaptı. Sane kaptı ama topu oyun alanında tutamadı. Leroy Sane. Basın çocuklar, basın, alın o topu. Haydi Singo, senin o. Çok güzel. Leroy Sane. İlkay. Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Alexander Jovovic. Nefis bir kurtarış. Bas İlkay. Al İlkay. Vur İlkay ona. Çok güzel. Leroy Sane. Lemina. Osimhen. Ölçtü, biçti, vurdu kaleci. Kocaeli kaleci ayakta tutuyor resmen. Çıkartmayın Kocaeli. Tayfur. Tayfur. Taç. Kocaeli. Kocaeli'nin.
Tacı kullandılar. Show. Show. Aman dikkat. Tayfur içeriye. Son anda. Son anda. İlkay'dan nefis bir müdahale hocam, hiçbir şey yok. Ne faulü. Bir de sarı kart veriyorsun. Bir de sarı kart üstüne üst. Bir de sarı kart he. Faul yok, sarı kart. Topa müdahale lan. Puh senin gibi hakemin kalıbına. Puh. Muharrem Cihan. Barajdan sekti. Basın çocuklar haydi. Bir kontratak şansı. Barış. Osimhen. Lemina. Lemina. Verdi Barış. Barış Alper. Çekti topu. Barış. Osimhen'i düşündü, geçmedi Victor Osimhen'e. Nereye gitti top? Darko. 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 Sıyrıldı. Show. Show. Muharrem Cihan. Cihan içeriye. Defans girdi araya. Sane. Yürü Sane. Yürü Sane. Ver Sane. Osimhen kanatta topla buluştu. Victor Osimhen. Victor Osimhen açtı ortayı. Lemina. Gelmedi Mario Lemina. Tayfur. Eren'de kaldı top. Şu baskıyı gol yapalım hadi çocuklar. Lemina ve gol. Mario Lemina. bir sıfır önde Galatasaray kendi evinde Kocaeli Spor karşısında. Baskı, pres, teknik, taktik ve gol. Lemina. İşte gol. Gelişine voleyi çaktı Lemina. Nefis bir gol. Voley golü Mario Lemina'dan. İşte Barış yukarıdan Lemina gelişine voleyi vuruyor. Topu ağlarda gol. bir sıfır önde Galatasaray. Haydi çocuklar haydi. Muharrem Cihan. Muharrem Cihan Lemina kaptı aldı topu. Mario Lemina. Golünü attı Lemina. Gerisini arayacak. Leroy Sané'ye gelmedi top. Gelmedi top. Apo. Verdi Leroy Sané.
Two added minutes has been indicated.
Sané. Lemina. Osimhen. Sané gelmedi. Köşe vuruşu Galatasaray'ın. kırk beş artı iki verildi.
Leroy Sané kullandı. Barış'a gelmeden Alexandra. Alexander Jahovic top sahibi. İlk yarı bitti dedi maçın hakemi. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Tek kale oynadığımız bir maç oluyor Ali Sami Yen Rams Park'ta. Haydi çocuklar haydi. Bunlara bizim üç dört atmamız lazım. Fener'in acısını çıkarmamız lazım. Bruno Petkovic. Petkovic. Abdülkerim Bardakçı. Leroy Sané. Leroy Sané. Topu tuttu Sané. Lemina. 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 Çekti Lemina. Araya girdiler. Araya girdiler. Cihan. Cihan. Muharrem Cihan'a baskı. Alamadık topu. Aman dikkat. Petkovic. Çık yere. Uğurcan. Petkovic. Uğurcan Çakır. Basın artık o topa. Lemina. Osman kaçtım diyor ama top bir türlü onu bulamıyor. Jahovic'e baskı. Torreira indiremedi. Lucas Torreira, Tayfur Bingöl. Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz döndü. Barış. Ölçtü, biçti, baktı Barış Eren'i gördü. Eren Elmalı. Eren Elmalı geçmedi. Barış'a da gelmedi. Aman dikkat. Kontraya dikkat. Abdülkerim Bardakçı. Tayfur'da kaldı top. Tayfur Bingöl. Rivas. Aman dikkat. Bruno Petkovic. Bruno Petkovic. Uğurcan Çakır. İki nefis hareket. Nefis şut. Nefis kurtarış. İşte pozisyon. Oyuncu değişikliğine gideceğiz. Çünkü oyuncular oyundan düştü. Oyuncular oyundan düştü. Barış alkışlatalım. Barış Alper Yılmaz'ı. Ahmet Kutucu'yu koyacağım Sané'nin yerine. Icardi, Osimhen'in yerine Icardi'yi koyacağım. Saray'ı şu şekilde koyacağım. Berkan Kutlu'yu da şu şekilde koyacağım. Çünkü İlkay'ın sarısı var. Ne olur ne olmaz.
Substitution for Galatasaray, number fifty-three, number ten, Sane.
Ne olur ne olmaz. Haydi çocuklar haydi.
Number forty-five, Osimhen.
Sara uzaklaştırdı.
Number ninety-nine, Lemina.
Ahmet tutamadı ayağında. Ahmet Kutucu.
Number eight, Gundogan.
Icardi'den baskı. Haydi çocuklar.
Coming on the field, number twenty, number four,
Döndürmeyin. Döndürmeyin Şevşenko'yu. Top ağlarımızda gol. Ya bu, bu ya başka bir şey bu ya. Ya ben anlayamadım ya. Olmuyor arkadaş, olmuyor. Olmuyor. beş sıfırda öne geçsek, beş sıfırda öne geçsek beş beş yapabilecek kapasiteye sahip takım ya. Oyuncu değiştirdiğimiz zaman gol yemek zorunda mıyız biz ya? Icardi bıraktı. Sara, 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 Gabriel Sara. Out. Full takım ileri. Full takım ileri. Eren, Berkan, Sara, Berkan Kutlu, Davinson. Aradan görmek istedi, olmadı. Berkan kaydı. Can Keleş, Singo. Tekrardan Can Keleş. Petkovic. Eren Elmalı. Berkan. Gördü Yunus Akgün. Yunus, Yunus, Yunus sıyrıldı, verdi. Son anda girdiler araya. Haydi Galatasaray haydi. Icardi kalmadı önünde. Davinson. Singo içeriye. Sara olmaz o Sara. Sara olmaz o. Müsait pozisyonda pozisyonları harcıyoruz. Teker teker harcıyoruz pozisyonları. Icardi. Sara, Sara. Gabriel Sara. doksan artı bir. Sara. Bir geldi, tam geldi Galatasaray. Gabriel Sara.
The goal scorer for Galatasaray.
Tekrardan üstünlüğü yakalıyor Galatasaray. doksan artı iki verildi. doksan artı birde Gabriel Sara. Oyuna girdi, attı golünü Sara. İşte pas Icardi'den Sara durdu, vurdu. Şurada kaptıracak diye çok korktum. Durdu, vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. İşte nefis bir asist. Sara şurada kaptıracak diye çok korktum. Sara. Top ağlardan.
Haydi çocuklar haydi.
Belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Kayın, vurun kırın. Vur kır parçala. O skoru koru, maç bitti. Maç bitti. Kazanan Galatasaray. Kazanan Galatasaray. iki bir ile kazanan Galatasaray oluyor. üç puanı hanesine yazdırıyor Galatasaray.
Boys, a round of applause for a job well done.
İstatistikler tek kale oynadığımız bir maç. üç puanı hak ettiğimiz bir maç. Ve üç puanı da aldığımız bir maç oldu. Bir bölüm oldu. Sonunda aylar yıllar sonra üç puanımızı aldık. üç puanımızı aldık. En son Kasımpaşa maçında almıştık üç puanımızı üç sıfırla. Ondan bu yana üç puanı hasrettik. Aldık üç puanımızı. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Bu kadar net. beşte beş yapmış Fenerbahçe. İnanılır gibi değil. beşte beş yapmış. Bir sonraki maçımız Eyüp deplasmanında olacak arkadaşlar. beşinci bölümün sonuna gelelim. Ee, sizlerden moral like'ı bekliyorum. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok sevinirim. beş saniyenizi ayıracaksınız. Hem kanala abone hem videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeye basacaksınız. Like tuşuna basmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.